Garud Puran efsanesine göre Kral Parikshit, bir rişinin laneti nedeniyle Takşaknak yılanı tarafından ısırılır ve yolda Rishi Kashyapa'yı bulur. Takşaknak kılık değiştirip Brahman kılığına girmiş bir bilgeye sordu. Bu kadar sabırsızca nereye gidiyorlar? Bilge Takşaknak Maharaj'ın Parikshit'i yok edeceğini ve zehirlerinin etkilerini ortadan kaldırarak onlara yeniden hayat vereceğini söyledi. Bunu duyan Takşak kendini tanıttı ve geri dönmesini istedi. Takşak, Kashyapji'ye zehirimin etkisinden dolayı bugüne kadar kimsenin hayatta kalmadığını söyledi. Daha sonra Kashyapa, mantralarının gücüyle Kral Parikshit'in zehirli etkisini ortadan kaldıracağını söyledi. Bunun üzerine Takşak, eğer öyleyse bu ağacı yeşillendirmeniz gerektiğini söyledi. Takşak ağacı yakıp yaktığında, Kashyapa mantrasını ağacın külleri üzerinde yaktı ve onu görünce o külden yeni tomurcuklar patladı ve kısa sürede ağaç yeniden yeşerdi. Bilge Kashyapa'nın bu mucizesine şaşıran Takşak, krala hangi sebeple iyilik yapmak istediğini sordu. Bilge oradan büyük miktarda para alacağını söyledi. Bir çözüm bulan Takşak, onu beklediğinden daha fazla parayla geri gönderdi. Garud Puran'a göre Kashyapa Rishi'nin bu etkisi ve gücü Garud Puran'ı dinledikten sonra arttı. Garud Puran'ın toplam on altı bölümü var. Lord Vishnu'nun aracı olan bu Garuda, Tanrı'ya bazı sorular sorar. Kuşların kralı Garuda, Tanrı'yı iki konuda sorgular. Birincisi cehenneme kimin gittiği ve orada ne tür işkenceler yapıldığıdır. İkincisi cennet zevklerinin neler olduğu ve bunlara kimin hakkı olduğudur. Garuda Tanrı, Lord Vishnu'ya üç dünyayı da ziyaret ettiğini ve orada yaşayan insanların üzüntülere gömüldüğünü bulduğunu söyledi. Yüreği acıyla doldu. Ey Hari, lütfen kamu refahı için sorduğum sorularıma cevap ver ve beni ve insan toplumunu koru. Raj Garuda, Lord Vishnu'ya yaşam ve ölümden sonra meydana gelen olaylarla ilgili bir canlı nasıl ölür, insan ölümden sonra nereye gider gibi birçok soru sorar. Amelin göre cenneti ve cehennemi kim seçer? Bunun gibi pek çok soru Garud Puran aracılığıyla sıradan insanlara ulaşmaya çalışıldı. Garud Puran kitabına göre insanın yeryüzünde gerçekleştirdiği her karmanın meyveleri ona öldükten sonra verilir. Garud Puran'da, Garuda Puran, cehennem de canlı varlıklarla eşit olarak anlatılır. Garud Puran'da toplam seksen dört lak cehennemden bahsediliyor. Ancak bunlardan yirmi biri cehennem olarak etiketlendi. Bunlar arasında Tamistra, Lohanshunku, Maharava, Şalmali, Raurava, Kudmal, Kalasutra, Putimrittika, Sanghat, Lohitod, Savish, Sampratpan, Mahanirya, Kakol, Sanjeevan, Mahapat, Aviçi bulunur. yirmi bir aşağılık cehennem, batıl inanç, kumbhipak, mükemmellik ve azim vardır. Bu cehennemler türlü türlü işkencelerle doludur.
Bu cehennemlerde birçok Yamadut, bir kişiye yaptıklarına göre işkence yapmak için birlikte çalışır. Sanatana Dharma'daki bu yirmi bir cehennemin dışında Agni Purana, Kathopanishad ve Garud Puran gibi mitolojik metinlerde otuz altı ana argüman türünden bahsedilmektedir. Tamisra başkalarının malını çalmak veya soygun yapmak gibi gasp etmeye çalışan kişiler, Tamisra cezasına çarptırılırlar, ceza olarak da cehennemde insan demir çubuklarla dövülür. Krumi Bhojanam konuklara hakaret etmek ve başkalarını kendi çıkarları için kullanmak Krimi Bhojanam cezasına çarptırılır. Bu ceza altında bu kişiler böceklerin ve yılanların ortasında kalırlar. Mahaviçi inekleri öldürenlerin batıl inanç işkencesine maruz kaldıkları söylenmiştir. Burada her iki tarafta sadece devasa kan ve demir dikenleri var. Organizmayı delerek cezalandırılan ve işkence gören Vaira'ya benzer dikenleri vardır. Raurav yalensi şahitlik edenler, cehennemde Raurav adında bir yer bulurlar ve orada yanan demir oklarla delinirler. Manyuş başkalarını yeryüzünde esaret altında tutan veya hapseden insanlar cezalandırılır. Bir kişiye erimiş demirle işkence yapıldığı yer. Andakupam kaynakları olmasına rağmen muhtaçlara yardım etmeyenler, iyilik yapanlara zulmedenler. Bu tür kişilerin ceza olarak vahşi hayvanların ortasına bırakılması veya içinde aslan, kaplan, kartal, yılan, akrep gibi zehirli hayvanların bulunduğu bir kuyuya atılmasına Andakupam cezası denir. Apratishta Brahminlere ya da satkarmaya sahip insanlara keder ya da acı veren ya da onlara zulmeden insanlar, dizginlenmemiş olanlarda bir yer bulurlar. Burası tamamen eksüda, idrar ve kusma ile doludur. Vilefak alkol tüketen Brahminler, Vilepak adı verilen ve her zaman şiddetli ateşle yanan cehenneme gönderilir.